Ben her türlü finanse ediyorum diyen kuruluşlardan biri. Bir Bir başkasının evladının, hatta binlercesinin Gazze'de, Rafah'ta bombalarla parçalanmasına yürek taşıyan vicdanlı insanlar olarak nasıl seyirci kalabiliriz? Bugün onların çocuğu, yarın bizim çocuğumuz. Bugün onlarsa yarın sıradakiler bizleriz. Bana inanın, hepimizden, Gazze'lilerden nefret ettikleri kadar nefret ediyorlar. Çünkü bir Siyonistin Siyonistten başka dostu yoktur. Bakın pek çok konuda fikir ayrılığımız olabilir. Burada arkamda duran insanların hepsinin siyasi görüşü, ideolojisi bambaşka. Bir tek bir dernek yahut vakıf da değiliz biz. Yalnızca vicdanımız getirdi bu akşam bizi buraya. Çünkü çocuk cesetleri karşısında fikir ayrılığı olamaz.
Benim adım Muhammed Gazze'li. Yüksek lisans yapmaktayım. Evli, benim eşim buralı. Ama asıl yerim Filistin'de. Bombaların altında doğdum ve büyüdüm. Ama hala benim ailem Gazze'de ve yaşamla mücadele etmiyorlar, ölümle mücadele ediyorlar.
Yıllar önce Türk halkının vermiş olduğu bağımsızlık